Rüyada bavul kaybetmek karşılaşılan kötü bir durum karşısında moral ve motivasyon sağlayacağına, resmi bir kurumda üst bir makama terfi alınacağına, ailesi ile arasının düzeltileceğine ve yakın bir zaman içinde hayalleri süsleyen bir eve sahip olunacağına, iş hayatında çok büyük atılımlara ve ortaklıklara gireceğine, yaşamdaki küçük mutlulukların farkına varılacağına, evinde nimetin ve verimin çoğalacağına yorulur. Rüyada bavul kaybetmek malın ve paranın arttıkça artacağına, karşılaşılan kötü bir durum karşısında moral ve motivasyon sağlayacağına, güzel günler için yaşayacağına, işlerinde her geçen gün daha başarılı olunacağına, uzunca bir süre boyunca kendisini insanlara ilim irfan öğretmek için adayacağına, yaptığı hataları düşünerek bir kez daha yaşamamak için ders alarak, davranışlarını mantık süzgecinden geçireceğine yorulur. Rüya anlamına göre yaşlılığında kendini tamamen inancına adayacağına, maddi ve manevi olarak büyük ferahlık yaşanacağına, daha sakin ve daha anlayışlı biri olacağına, resmi bir kurumda üst bir makama terfi alınacağına, aile hayatında huzurlu ve sakin bir döneme gireceğine, kendisini çok iyi yerlere getirecek bazı çalışmalar gerçekleştireceğine yorumlanır. Rüyada bavul kaybetmek fırsatların çok iyi ve kazançlı bir şekilde değerlendirileceğine, ailesi ile arasının düzeltileceğine ve yakın bir zaman içinde hayalleri süsleyen bir eve sahip olunacağına, rahat bir hayat geçirileceğine, hastalıklarını yeneceğine, hayırlı ve makbul olacak zenginliğe sahip olacağına, umutsuzluklarını geride bırakacağına yorulur. Rüya ansiklopedisine göre işlerinin eskisinden daha iyi olacağına, geçim sıkıntısının ortadan kalkacağına, iş hayatında çok büyük atılımlara ve ortaklıklara gireceğine, başarısının artacağına, hayatının da istediği gibi yürüyeceğine, işlerinin günden güne açılacağına, kendisine bir iftira atan kişinin ortaya çıkarılması ve iftiranın gerçek olmadığının ispatlanması konusunda elinden gelen her şeyi yaparak gerçekleri insanlara göstereceğine rivayet eder. Rüyada bavul kaybetmek yaşamdaki küçük mutlulukların farkına varılacağına, üstünlük ve ayrıcalık kazanacağına, ailesi ile rahatının ve huzurunun yerinde olacağına, yeni başlangıçlar yapacağına, geçim derdi olmadan rahatlık içinde yaşayacağına ve hayatından razı geleceğine, yaşlılığında kendisine bir bebek özeni ile bakılacağına yorumlanmaktadır. Rüya tabiri kitabına göre hak ettiklerine, hayallerine, beklentilerine ve de amaçlarına kavuşacağına, evinde nimetin ve verimin çoğalacağına, hayalindeki her şeyi birer birer gerçekleştireceğine, malından ve parasından en güzel şekilde fayda göreceğine, haneden birinin evlilik yolunda adım atacağına, eksik bulduğu yönlerini geliştireceğine delalet eder.